Sağ, sol, işte şehir merkezine, şehir merkezine girdiğimiz zaman birkaç işte blok gezmedik.
Oh. Selin gelsene Selin. Hangi ev alalım? Bak buradaki daha güzel ev var. Buradaki de var.
Ondan sonra yolda
İstersen komşu da alabiliriz. Ben bu ev diyorum. Çünkü baksana bu, bu daha güzel duruyor sanki ya. Ne dersin?
o fırını yok mu? Fırının bir üstünden gidiyorduk. Bir de altından şeyden geçiyorduk.
Bilmem ki diyor.
Sahilde bir
Hmm. Bence bunu alak ya. Posta var bakın bu arada. Ben zaten bu evin parasını vermiştim yani.
Kahve
Bu evin değil de ben para vermiştim buranın sahibine. Burası daha yeni açılan bir yermiş Selin. Bu arada sen birazcık daha güzel olmuşsun bugün.
Alaçatı'ya hiç girmedik. Kenardan geçtik.
Nasıl yaptın? Karakterini mi değiştirdin?
Bir Boyalı'nın oradan girdik. Ilıcalı'nın oradan çıktık. Şehir merkezine girmedik.
Arkadaş o da tabletle oynuyor.
Şeye girmedik.
Teşekkür. Ya ne demek? Ee, ben gel Selin istersen bir şu eve bakalım ya, ne dersin?
Şeye girmedik, akşamı. Ya dedim de içeride geçsin. Ya dedim bak şuraya bir akşam kalksak dedim.
Bekle Selin, geliyorum ben de.
O kadar
Allah. İlerleyemedim, dur giremedim içeri.
çok.
Selin neredesin? Hatta ben zaten buraya kedimizi getirmiştim. Tekini get Tekiri getirmiştim. Bak.
Ben aslında var ya, ben ortam ortam beri yönetiyorum. Ben bütün yatırım Şimdi derli toplu, yani kanunen derli toplu.
Ben evi geziyorum.
Takımlarım çifte çifte, üçe üçe, beşe beşe, her türlü takım var. Dijital kaynağına kadar. Jeneratör bile var anasını. Her şeyim var. Her şeyim.
Oyunum dondu diyor. Bu ateş sesi nereden geliyor? Bilmiyorum ki ben de. Bakayım ben bir mutfağa. Selin sen de şu linklere bak arkadaki. Neler var?
Ben her zaman işe kalkarım. Şöyle bir şu anda şöyle mutfak var.
Bakayım ben bir. O tamam güzel.
Burada insanlar eskiden yani birkaç tane
Burada neler var? Of tamam tamam. Bayağı bir güzelmiş ya bu ev değil mi Selin? Bakayım ocağı fırında var. Burada da kıyafet var. Oo burası benim odam olabilir mi Selin lütfen? O bakın burada da şuraya galiba çekmece yapabilirim.
yağmur,
O yüzden de olabilir. Selin biz bence buraya taşınak ya değil mi? Sonra da karşı eve bakarız arkadaşlar belki bir dahaki bölümde bilmem. Ee, Selin. Selin. Bak tekirimiz burada. Arkadaşlar bu tekirimizi aldığımız taş. Onunla oynuyor falan, yatıyor üstünde. Bir dakika burası neden böyle? Burası parçalanmış. Selin görüyor musun? Selin bak burası da parçalanmış. Neyse ben buraları onarırım arkadaşlar. İşte buralar parçalanmış nedense.
Selin hadi gel üst kata bakalım.
Olabilir yani. Yaklaşık
Aa, aa, tekerimizin maması o. Ben oraya çuvalla koymuştum. Evet, ateş sesi yükseliyor sanki. Oh mis, balkonumuza bak. Selin karşı eve mi gitti acaba ya? Bakayım Selin.
He, bir de öyle bir durum var. İster var, ister hesabı
Orası neresi öyle Selin?
var. Her yere
O banyo. Bakayım bu da mı otomatik yoksa?
olursa diyor.
O evet. Yumuş yumuş banyo. Oh uçuyorum. Abi bir dakika ya.
Eğer olacak gözü yok.
Pardon, senin yanında oldu yanlışlıkla.
Bak keşke olsa. Şimdi nasıl Allah Allah
Ee, bak burada galiba tuvalet var.
olmayacak olsa.
Selin. Bak burada da şey var, musluk var. Burası neresi galiba yatak odası.
Bu tecrübe
Selin. Arkadaşlar ben bir türlü şey yapamadım ya. Unuttum Minecraft oynamayı. Brawl Stars, Brawl Stars.
daha büyük.
Selin birazcık heyecanlı mısın bu evi tutacağımız için? Çok mu heyecanlısın?
Adımlarım da daha. E şimdi bak eskiden olsa olsa
Bakayım ben şuraya bir dakika Selin. Kapıyı kapatalım.
dünya
O çocuk odası varmış burada. Burada bir şey yok sandıkta. E, o zaman biz Selin e, karşı odaya gidelim, tamam mı?
temizliyor. Ama dokunmuyor. Ben bu telefonu alamıyorum.
Karşı odaya derken yani karşı eve gidelim.
Yararlandım kendim.
Aa bu ne? Selin gelsene bir bak. Selin.
Senin yanlış oldu.
Selin orası neresi? Oo şeymiş. O bak bu arada ne çok zayıf olsaydım geçebilirim arkadaşlar. Siz de bilirsiniz. Arkadaşlar bakın burada Selin'i tanıyor musunuz? Ayşen gibi üstüme aşk iksiri atmadı o bakın.
Her zaman iş yapar.
İyi birisi o. Selin iyi birisi her zaman. Değil mi Selin? Zil var mı ya burada, kapı zili falan yani öyle. Bekle bir dakika Selin, ben bir şeye bakacağım, tamam mı? Yani neyse zaten e, sen buraya bir şeyler yapacağım demiştin. Yaptın mı?
Bana yapmadım bir şey.
Ne yaptın? Burada bir şey yok. Buralar sen mi kırdın yoksa ya? Hakikaten arkadaşlar baksanıza, bakın buradan birisi böyle camdan atlamış belki de.
Böyle
O bakın burası da kilitli. Allah ben yanlışlıkla düştüm bu arada Selin. Selin ne yapmış olabilir ki arkadaşlar, merak ettim şimdi ya. Acaba ne yaptı arkadaşlar? Bir yere kesin bakın bir şey yaptı. Ama benden mi saklıyor acaba bir şeyler? Olabilir. Ben en iyisi bir gidip bakayım şöyle. Selin? Aman tanrım. Selin ne yaptın sen buraya? Sen mi yaptın?
Güzel erzak odası mı orası? Neresi? Bakalım. Ay pardon. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Yapmayacağım söz. Oo, erzak odası arkadaşlar baksanıza. Kıyamet koparsa diye. Bildiğim burada yerler var. Orada ne var? Neyse senin tahta sendeyse çıkalım artık ya. Burası artık hırsızlar. Aa demek ki bakın burası. Burada havalar soğuyacakmış arkadaşlar. Ona haber verildi bakın bize. Selin kapatabilir misin sen burayı? Tamam kapattı. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Selin ya birazcık yemek mi yedik acaba? Acıktım ben de. Selin hadi git bana birazcık sandviç yap. Hadi çalış köle. Git bana sandviç yap, tamam mı? Sen benim kölemsin. Hadi git bana sandviç yapacaksın. Tamam tamam ya şaka yaptım. Allah Allah. Şakadan da anlamıyor bak, şakadan da anlamıyor. Tamam bir daha şaka yapmayacağım. Neyse Selin ben alırım oradan. O ya. Oh mis gibi yedim ya. Üzgünüm Selin birazcık karşında. Hadi gidelim gezek arkadaşlar. Bir de bunun arkası var galiba. Oo bilgisayar. Şimdi iki tane koyun var. Aynen iki, üç tane mi var? İki tane mi var onlar? Selin ya bu ev çok harika. Oda kum havuzu çocuklar için yerler var. Bir dakika yalnız bu ev resmen çocuklar için. Çocuk parkı var, çocuk yerleri var. Kum havuzu bakın sandalyemiz var orada. Baksana çok güzel değil mi buralar? Baksana ne güzel çocuk parkı da var. Hem çocuklarımız burada oynar. Ay çocuklarımız evet dedim yanlışlıkla. Yani sokaktan geçen birisi burada oynamak isterse davet ederiz yani. Çocuklarımız demek istemedim, yanlış anladınız. Selin ona. Selin neden bana öyle bakıyorsun bak utanıyorum. Allah düştüm. Eğilirken nasıl düştü? Bahçenin arkası var. Neyse Selin biz artık öbür eve geçecek yoksa izleyenlerimiz sıkılacak burada. Araba var. Ve arabaya binmek istiyorum. Selin gelsin bakalım. Selin'e çarpacağım şimdi. Selin'e çarpayım mı sana?
Vuramazsın ki çünkü camın içindeyim. <laughs> Vuramazsın vuramazsın. Hadi karşı eve gidelim. Ay gece oldu Selin, gel yatak ya evimizde. Birazcık uyuyak arkadaşlar, artık yeni evimiz var. Bakın zil de varmış, ne güzel. Hmm, Selin şimdi biz nasıl yatacağız yani? Aşağı katta oda var. İstersen orada sen yat. Ben üst kattaki odada yatayım ama ben üst katı da çok sevdim ya. Sen de mi üst katı çok sevdin? O zaman gel ikimiz de e, yatalım üst katta. Ya o anlamda değil Selin ya. Arka... Aa bir dakika, yalnız kapıyı ben kapatmıştım. Selin de kapatmıştı. Neyse ben yatıyorum Selin. Selin şeyleri kapıyı kapatsana. Güzelce yatalım arkadaşlar. Ee, bugün çok güzel oldu. Yani güzel bir evimiz oldu. Mis gibi çocuk odası da var. Değil mi Selin? Çok güzel. Hadi gel birazcık konuşalım. Ne konuşalım? Ne konuşalım, hadi yat. Tamam yatıyorum. Arkadaşlar. Hı. Yanıma yattı. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar Selin bana kızdı. Özür dilerim Selin. Ama sen yat dedin. Ben de e, yattım yani. Bilerek de bir şey yapmadım. Cidden. Selin lütfen yapma Selin. Hadi gel gezek. Karşı eve gideceğiz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde gidelim bence Selin. Çünkü telefonumun depolaması yok sanki. Yani yeter mi ki depolama? Zaten karşıya daha da yeni yapıldığı için zaten fazla görecek bir yer yoktur. Neyse arkadaşlar bize neyse bakın bir dahaki bölümde gidelim. Selin odasına geçti. Ben de kendi odama geçeyim aşağıya. Orada videoyu sonlandıralım. Aa burada sandalye yok ama ya. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer daha çok böyle Selin'le ya da e, bilmem yani. Daha çok böyle Selin'le video isterseniz like atıp abone olun arkadaşlar. Ben onun yanında birazcık çok utandım yani bugün arkadaşlar yani. Bilmiyorum. Böyle birazcık çok utandım ya. Yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar bilmiyorum, ben çok utandım ya. Yani arkadaşlar böyle yani arkadaşlar şu parkta dedim ya.
Olayı adam burada
Arkadaşlar parkın orada dedim ya. Şey diye çocuklarımız burada oynar diye. Arkadaşlar çok utandım o zaman ya. Şu sandalyede otururken çocuklarımız orada oynar dedim. Çok utandım arkadaşlar. Cidden çok utandım yani.
satıyor.
Arkadaşlar düşünsenize öyle bir şey olduğunu çocuklarımız. Çok utandım arkadaşlar. Cidden çok utandım.
Maliyeti ne? Bir tane çelik testere.
Cidden çok utandım. <gasps> Selin! Senin burada ne işin var? Neden beni dinliyordun? Bana vurmayacaksın değil mi? Selin lütfen o sop kapı sopasını bana el, elinden lütfen şunu elinden bırakır mısın? Lütfen elinden bırakır mısın şunu? Hadi lütfen. Şşt. Hadi ver bakalım bunu. Aha aldım aldım. Elinden aldım. Şimdi nasılmış? Gördün mü Selin? Nasıl da çaldım gördün mü?
Bir kilo aldım.
Bana hırsız Kaan derler. Eskiden ben petrol çalardım. Ne oldu?
Ahşaptan
Yoksa kafamda korkutucu bir şey mi var?
bir şey lazım. Bak. Bir çelik testereyle kesiyor. Yan yana şey
Ya Selin ne yapıyorsun ya? Bak bacağımı kıracağım bak. Bacağım kırılıyor şu anda. Yani üç kalbim kırarsa bacağım kırılmış demektir. Neyse ben burada yatacağım birazcık. Hadi sen görüşürüz. Sen de benim bilgisayarımla mı oynayacaksın? Tamam ama uyurken lütfen beni izleme, tamam mı? Uyuyacağım ben biraz. Bakayım. Ne oynuyorsun? Creeper Pastada. Aa, korku oyunu oynuyor arkadaşlar. Creeper Pasta diye bir korku oyunu var. Bilgisayarı kıracaksın. Bilgisayarı kırdın.
yapıyor.